Arkadaşlar merhaba, part iki geliyor neyse. Şuraya kapatayım. Bekleyin. Kapıyı kapattım zaten. Part iki geliyor, hemen girelim. Ama evet, gördüğünüze göre geldik. E, annem izin verirse eğer ki e, bir dakika. Evet arkadaşlar, annem eğer ki izin verirse sınavdan yüz doksan falan alırsam ya da ne bileyim e, doğum gününde falan şey isteyeceğim. Toca Hoca'dan bir şeyler alacağım parayla. E, onu isteyeceğim, bir dakika. Evet arkadaşlar, giriyorum. Bu arada yorumlarda yazın, kamera kötüyse artık kamerayı değiştireceğim yani. Ekranı birazcık daha kısacağım. Heh, en son uyuyorlardı. Nerede sabah oldu? En son sabah olacak artık gerçekten. Dırr. Günaydın diyecektim, gene uyuyorlar her zamanki gibi. Yasemin, Yasemin. Pardon, Yasemin, Yasemin. Ay arkadaşlar bir dakika, çok kötü. Ayarlayacağım şunu ya. Tamam. Yasemin kalk, okul var. Of ya. Hem bugün hani demişti öğretmen gelmiş. Ay arkadaşlar özür dilerim, yanlış söyledim. Ama farklı gezilerde söyleyecektim. Neyse. Ya tamam da bugün öğrenciydik ya. He doğru tam. He doğru, tamam, yatabilirsin. Of. Öğlen olur. Öğlen olmuş saat. Yasemin, Yasemin, Yasemin. Efendim çiçek çiçek çiçek. Ay. Efendim ay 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 ay. Efendim ne oluyor ya? Öğlen olmuş, size dedim erkenden kalkalım diye. Tamam ya, ne kızıyorsun? Allah Allah. Üstümü değiştireceğim. Çıkın şuradan. Çekildik, Allah için değiştiriyor. Ya okul tamam var, sakin ol. Gecikmedik. He kanka biraz daha gecik, yani biraz daha geç kalırsak gecikeceğiz ama. Size dedim yatmayalım diye, geçin. Ay bir sakin ol, tamam.
Öf ya. Ee, ne giysem? Bunu giyeceğim. Hadi kızlar, hadi kızlar, çantalarınızı hazırladınız mı? <clears throat> Ben sabahtan hazırlamıştım. Ay. Ben aldım kızlar, birazcık hadi hızlı. Ya tamam, ne acele ettiriyorsun, böyle acele ettirirsen yemin ederim daha çok geç kalacağız. Çantam nerede ya? En son çantaları sen koymuştun. Hangisi benim bunlardan? Ha, bu benim. İşte benim telefonum nerede? Bu ne ya? Bir dakika, bu kapanmıyor. Arkadaşlar ben bunu kapatıp. Hı, al çantanı. Ay ben kime veriyorum Allah için? İşte okula giderler. Arkadaşlar bu arada şimdi eline şey yapacağım. Benim kalemim var var. Yani benim bu kalem, bu kalemi yok. Bunun kalemi yok. Bu kalemli şey değil. Şöyle bir kalemim var ama şurada en yakın buradaki kalemi bulabildim. Bakalım oynatabilecek mi? Çok merak ediyorum. Ke- keşke oynasa. Bakın oynamıyor. Kendi kalemi de yok. Gerçekten bakın. Bak öbür tarafıyla deniyorum. Olmuyor. O yüzden bunu söyleyecektim. Neyse. Çok pis burası. Buraya niye geldiysem. Ay kızlar, bu sefer herkes gelmiş. Aynen. Ya tamam geçin dırdır edeceğinize, işte herkes gelmiş. Geç kaldık dedim size. Kızlar hayrola, bugün <clears throat> öğrenci öğlen saatte gelmemiz gerekirken geç geldiniz. Asıl olsa sabah kalkıp erken gelen siz oluyordunuz. Hayırdır? Ya bugün geçice, geç, gecikeceğimiz tutem sana ne? Of tamam, bir şey demedim. Şu, şu yakışıklı erkeğe baksana. Aynen abi, çok güzel ya.
Ben mi otursam acaba ya? Ben bu arada fısır fısır konuşurlar. Ben fısır fısır konuştuklarını düşün duymayabilirsiniz. Abi yanına ben mi otursam onun yerine ya? Bilmem. Boş ver boş ver. Şimdi sıkıntı mıkıntı çıkar. Tamam. Ama iyi giderse ben oturacağım. Ne fısır fısır konuşuyorsunuz bari. Bize de söyleyin de biz de anlaşalım. Neyse. Hoca gel hoca gelir birazdan. Aynen. Hoca gelir işte, bekleyin. Evet çocuklar. Bugün dersimize ders işlerler. İşten işte teneffüs çalar. Din derim derim dim derim derim. İyi ödevler, aman iyi. Arkadaşlar unuttum sözümü bir dakika. İyi evler. Kızlar. E, e, şöyle sanın bu arada. Şöyle sanın şu kızla şu üçü plan yapar yapmışlar. Bir yere gideceklermiş ama şu şey söylememişler sayınsız. Biz eve gidelim işte ne yapalım. Tamam. Ben gidiyorum eve. Şunları eve gitti sayın. Hemen koyacağım. Özür dilerim. İkisi de gider işte. Evet hadi. Hemen hadi. Hemen böyle toplanalım falan gidelim. Tamam tamam. Sessiz ol. Orada şimdi gitti zaten. Tamam eve giderler işte. Ben üstümü değiştireyim. Ben de. Ben değiştirmeyeceğim zaten güzel. Değiştirmeyiz bence, okulda pislendik. Ben duşa da gireceğim o arada yani. Okey sen gir. Bugün ders çok fenaydı. Sorma sorma. Bir şey diyeceğim, ben duydum bu arada. Ee, hani şu pembe elbise, bu arada şu pembe kızı, pembe giysili olan okuldaki kızın ismi yani şey Melek. Öbürününki de ee, ee, Yıldız. Ya Melek zırt pırt duydum bu arada. Dedi ki çok yakışıklı erkek falan filan dedi. Yanına, yanına ben mi otursam falan dedi böyle. Tövbe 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 tövbe. Neyse hadi şuraya çekelim. Arkadan ses geliyor, özür dilerim. Arkadaşlar giydiriverdim ya. Hemencik giydik. Telefonumu çantamdan alayım.
Siz de alın. Tamam, okey kanka. Kızlarla kızla buluşacağız. İşte buluşurlar. Bence kızlar buraya güvenmeyelim. Her an bir şey olabilir. Tamam neyse ben bir sinema. Sinema yolu buradan buradan. Tamam geldik geldik. Geldik. Şurayı kapatsana. Geldim geldim. İşte birkaç saat film izlerler. İşte birkaç saat film izlerler. Şimdi bu kızın ismi Derin'di. Yazmadığı yorumlara şimdi. Derin tuvalete gitmek ister. Şunları bir yok edelim çünkü. Tuvalete gider işte. Tuvalete gitmek ister. Tuvalete gitmek ister. Yürür, bekleyin. Bir sıkıntı çıkıcı da. Tuvalet yolunu bulamıyorum. Kadın buradan gidin dedi. Ay. Heh, biri var. Tuvaletin yolu nerede acaba? E şuradan git çocuğum orada. Birazcık ileri git orada. Hani nerede? Hani nerede? Ya. Kandı tuzağıma. Birkaç saat geçer, bu adam yok olur. Buna kızlar gelir artık. Ya kaç saattir gelmiyor. Tuvalete baktım, oraya baktım, şuraya baktım. Ya çok yere baktım. Yok. Üf, yok ki burada da izini bulamıyorum. Of. Of. Bunlar nerede ya? Ama bunlar diyorum. Nerede bu kız? Ya benim kardeşimiz sayılır. Biz onunla yiyor yani. Biz onunla eve gitmemiz gerek ve keşke biriniz gitseydi kızın yanına. Yok duvar. Ses var mı? Ses var mı? Yardım edin, yardım edin. Lütfen yardım edin, yardım edin. Lütfen yardım edin. Aa, ses geliyor bir dakika. Ses geliyor kızlar. Yardım edin, yardım edin. Bu derinin sesi, lütfen yardım edin, yardım edin. Başım çatlıyor aradan. A- açabileceğim kızlar. İh. Açar.
Kızlar çok korktum. Beni bulamayacaksınız diye. Altı Allah'tan bu arada e, kapalı olduğunda bir iki üç saat geçer. Tamam mı yani başı orada başım ağrıyor diye bağırır birazcık. Sonrasında ağlamaya başlar, yardım etmeye başlar gibi siz sayın. Çünkü çekmişim, bir bakmışım video kapalı. O yüzden anlamadınız, o yüzden özür dilerim. İkinci part çünkü çok özür dilerim o yüzden. Ay çok korktu, burası güvenilir değil kızlar. Bence artık gidelim. Part iki bu kadardı. Part üçe gelin görüşürüz. Ama part üç diyorum. Part part değil. üç artık gelin görüşürüz.